Merhaba Muhammed Hocam.
Merhaba.
Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında okulumuzda öğretmenlere yönelik tiyatro kursu açıldı. Siz de kursiyerlerimizden birisiniz.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. İstanbul'a geldiğimde bir tiyatro kursuna gitmeyi düşünüyordum. Bunun ayağımıza kadar gelmesi beni çok mutlu etti ve hemen e, bu kursa katılmak istedim. E, bu kursa katılarak kişisel ve mesleki alanda birçok gelişim elde ettim. Zaten kursun başlangıcında e, yaratıcı drama eğitimi aldık. Bu mesleki alanda da bizim için e, çok iyi oldu. Yani mahallemizde böyle etkinliklerin olması, uzağa gitmeden hemen ayağımızın dibinde birçok şeye ulaşmamız bizim için çok mutlu edici.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Merhaba Fatma Hanım.
Merhaba hocam.
Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında okulumuza dikiş kursu açıldı. Siz de kursiyerlerimizden birisiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, ben bir anneyim ve bir ev hanımıyım. Ev hanımlarının temizlik yapmak, çocuk bakmaktan da başka işler başarabildiğini, becerebildiğini göstermek için aslında geldim. Ee, biz ev hanımları ve anneler olarak aslında hem evimizin ekonomisine katkıda bulunmak için hem de bir şeyler üretebilmek için aslında kendimiz için mutlu olmak için bu tarz işler yapıyoruz. Ee, bize iyi geliyor. Öyle. Ee, hocamız var. Hocamız e, bu işin okulunu okudu ve bilgi birikimlerini bize aktarıyor. Çok da güzel aktarıyor. Bütün bu ürünleri sayesinde çıkarmış olduk. Öyle.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Videolar şöyle çıksın. Siyahlıklar olursa daha iyi olur. Şurada yapmıştım ya. Şuradan içten şunları böyle böyle yapmıştık. Şöyle yapmıştım ya.
Merhaba Medine Hanım.
Merhaba.
Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında okulumuza resim kursu açıldı.
Evet.
Siz de kursiyerlerimizden birisiniz.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Duygu ve düşüncelerim, e, resim yapmak güzel bir şey. sekiz yıldır resime geliyorum. sekiz yıldır resim yapıyorum. Resim güzel bir şey. Çocukluğumdan beri merak ediyordum resimi. Çoluğum çocuğumu büyüttüm. Gülşen Hoca'yla tanıştım. Ondan sonra Gülşen Hoca'yla tanıştıktan sonra başladım. Böyle devam ediyorum.
Merhaba Hülya Hanım.
Merhaba.
Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında okulumuza nakış kursu açıldı ve siz de bu kursiyerlerden birisiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben de bir internette görüyordum bu nakışları. Ben de yapabilir miyim diye düşünüyordum, yapabilir miyim acaba diyordum. Bu projesin, projenizin sayesinde e, ve hocamızın da gösterdiği teknikler sayesinde güzel işler yaptık. Bu yaptığımız işleri sergimizde satmayı düşünüyoruz. E, açtığınız bu kursunuz için de sizlere teşekkür ediyorum.
Merhaba Burcu Hanım.
Merhaba.
Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında okulumuza bağlama kursu açıldı. Siz de bu kursiyerlerden birisiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Ee, biz çok memnunuz. Benim küçüklüğümden beri hayalim olan bir şeydi. Ee, projenizde bunu e, hayalimizi gerçekleştir gerçekleştirmemize vesile oldu. Ee, çok memnunuz. Ayfer hocamız sağ olsun, çok emeği var üzerimizde. Ee, öğretiyor sağ olsun. Memnunuz.